Gurbetçi vatandaştan iktidar eleştirisi. 20 yıl dindar olduğunu iddia eden iktidarda, artık başörtülüler bile değişim istiyor. Bir elinde Kur'an'ı gösterip halkını açlığa maruz bırakan bir iktidar bana göre dindar değildir. Almanya'dan tatil için Türkiye'ye geldiğini söyleyen vatandaşın sokak röportajındaki açıklamaları dikkat çekti. Gurbetçi vatandaş, sokak röportajında, 20 yıl dindar olduğunu iddia eden iktidarda, artık başörtülüler bile değişim istiyor, açıklaması yaptı. Medya Ali TV isimli YouTube kanalının İstanbul Eminönü'nde gurbetçi bir vatandaş ile gerçekleştirdiği sokak röportajı gündem oldu. AKP'yi 20 yıldır takip ettiğini belirten gurbetçi vatandaş, iktidarın Türkiye'deki ekonomi ve siyaset yönetimini eleştirerek, 20 yıl dindar olduğunu iddia eden iktidarda, artık başörtülüler bile değişim istiyor, dedi. Artık başörtülüler bile değişim istiyor. Türkiye'deki ekonomi ve siyaset yönetimini eleştirdi ve iktidarın değişmesi gerektiğini ifade eden gurbetçi vatandaş şöyle konuştu. Almanya'da yaşıyorum. 1500 euro alan biri kira yardımı alıyor, çocuk başına destek alıyor. Eşyası eskiyse çamaşır makinesi, buzdolabı devlet tarafından karşılanıyor. Çocuk ek ders alacaksa onun ücretini bile devlet tarafından karşılandı. İtalya'ya geziye gitmesi lazımdı, devlet 500 euro destek verdi, bir hafta tatile gitti. Oğlum üniversiteye gidiyor hem de çalışıyor. Devlete geri ödememek şartıyla her ay 400 euro destek aldı. Oy vermekle bu dünya değişecek zannetmeyin. Bunun ahireti, vebali var, kandırılmadılar, Allah akıl vermiş. Sadece inanmak istediler. Bir elinde Kur'an'ı gösterip halkını açlığa maruz bırakan bir iktidar bana göre dindar değildir. 20 yıl dindar olduğunu iddia eden iktidarda, artık başörtülüler bile değişim istiyor.